Siyonist terör rejimi kendi emellerine ulaşabilmek için yıllardır İslam coğrafyasını kana bulandırmış ve her türlü zulmü uygulamaktan vazgeçmemiştir. Özellikle bu zulmü ülke içerisindeki kendi piyonlarını harekete geçirerek uygulamaya koymuştur. 6-8 Ekim'de Yasin Börü ve arkadaşlarının şehit edilmesiyle diğer taraftan ülkedeki birçok karışıklığın, Müslüman ve Arap düşmanlığının körüklenmesine kadar birçok meselede rol oynamıştır. Bununla beraber Siyonist çete 7 Ekim'den başlayarak devam eden soykırımın içerisinde gerek Filistin'de gerek Lübnan'da İslam coğrafyasının birçok kesiminde çok büyük vahşetlere imza atmıştır. Gazze'nin içerisinde 40 bin üzerinde insan şehit olurken 100 bin civarında insan yaralanmıştır. Ve bugün halen soykırım devam etmektedir. Siyonist terör rejiminin vahşetine sessiz kalmamak gayesiyle 6 Ekim Pazar günü Demokrasi Meydanı'nda saat 18'de yapılacak olan mitinge tüm Gaziantep halkını davet ediyor ve bu mücadelede omuz omuza olmayı, Gazze Antep olmayı meydanlarda ortaya koymaya çağırıyoruz.
Saygıdeğer Gaziantep halkına buradan sesleniyorum. Pazar günü, 6 Ekim Pazar günü, malumunuz 2023 7 Ekim'den bu yana İsrail terör şebekesi mazlum Filistin halkını bir soykırımdan geçirmektedir. Bizler Müslümanlar olarak bu zulme sessiz kalmak istemiyoruz ve buradan 6 Ekim günü Gaziantep'te Demokrasi Meydanı'nda tüm dünyaya sesleneceğiz. İnşallah şunu seslenmek istiyoruz. İsrail terör şebekesi sadece Müslümanların değil, tüm dünyanın vebası halindedir. Bu vebayı insanlıktan kurtarmamız gerekiyor. Bu vesileyle tüm dünyaya, tüm dünya yöneticilerine İsrail terör şebekesinin bir an bitmesi için sağduyuya çağırıyorum. Bizler inşallah orada 6 Ekim Pazar günü Gaziantep Demokrasi Meydanı olacağız.
Evet, 7 Ekim'den bugüne kadar Filistin Gazze'de İsrail'in yapmış olduğu soykırıma, katliama dur deme adına pazar günü yapılacak olan mitinge tüm Gaziantep'li kardeşlerimizi davet ediyoruz. O katliamın önüne geçme adına, engel olma adına İsrail'e dur demenin vakti geldi ve geçiyor. İsrail sadece Filistin, Gazze ile sınırlı kalmadı. Dünyanın dört bir tarafında, işte başta Gazze olmak üzere bir taraftan Lübnan'a, bir taraftan Suriye'ye, bir taraftan işte farklı ülkelere hesaplar peşinde. Bunun için İsrail'e dur denilmezse, önüne geçilmezse bir sonraki hedef nere olacak belli değil. Bunun için İsrail'e dur deme ve katliamlarına son verme adına pazar günkü mitinge tüm Gaziantep'li kardeşlerimizi davet ediyoruz. İnşallah pazar günü bizler de orada olacağız.